Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir duyurum olacaktı arkadaşlar. Biz normalde en son shorts videosunda demiştik ki artık arkadaşlar, en sondan bir önceki videoda demiştik ki arkadaşlar artık biz kameramanımız gittiği için şu Brawl Stars videosu çekecek demiştik Mert'te. Ama arkadaşlar bana Kafa Topu 2 sponsor oldu. O yüzden artık arkadaşlar Kafa Topu 2 videosu çekeceğiz. Başka bir oyun veya uygulama sponsor olursa onu da çekeriz arkadaşlar. Arkadaşlar biz kafa topunu da Mert'le yapacaktık. Ama Mert bilgisayarına yükleyemezmiş oyununu. Öyle dedi. Niye yükleyemediğini bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar bana bir bilgi, Mert bana bir şey derse veya şimdi Mert'e soralım. Mert neden kafa topunu yüklemiyorsun?
Çünkü bilgisayarım kalmıyor.
Evet. Bilgisayarın ne marka?
LG.
Arkadaşlar biraz iki harfini yanlış söyledi. LG marka. Ben gördüm. Arkadaşlar benim de bilgisayar kaldı. Brawl Stars'ı kaldırmıyor. Benimki de LG yok, benim şey marka. Ne marka? Sony marka. Sony. Vallahi arkadaşlar Sony marka. Sony marka olduğu için Sony olursun Sony. Gidi gidi. Ani gitti dışarı. Kameramanımız lafı inşallah yollayacağız. Evet arkadaşlar. Bundan sonraki videomuzu izlemenizi çok istiyorum. Arkadaşlar zaten oyun videosu çekersek kafa topu videosu çekeceğiz. Bir haber gelirse size de tekrardan geçelim. G G G G G G G geçelim.